Merhaba çocuklarım. Hepinize günaydın diliyorum. Genel tekrarlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz çocuklar? Bugün de çarpanlara ayırmayı tekrar edeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Özdeşlikleri çarpanlarına ayıracağız. Cebirsel ifadeleri ya da şöyle yapalım. Misal bir tane cebirsel ifade yazayım ben buraya. iki x artı sekiz. Şimdi biz burada neye dikkat ediyorduk ilk önce? Bakıyoruz birinci terimde iki var çarpan olarak. İkinci terimde de biz ikiyi çarpan olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Çünkü sekiz iki ile kaçın çarpımı? dördün çarpımı. O halde biz diyeceğiz ki iki terimde de ortak ne var? iki var. O halde biz bunu ne parantezine alabiliyoruz? iki parantezine alıyoruz. iki parantezine alırsak birinci terimde ne kalır sadece çocuklarım? X kalır. Artı ikinci terimde de ne kalıyor? dört kalıyor. Ne parantezine almış olduk? iki parantezine almış olduk. Başka bir tane örnekle devam edelim. X küp artı iki x diyelim. Bakın bakalım çocuklarım, burada da iki tane ne var? Terim var. Ve dikkat ederseniz her iki terimde de ortak ne var çarpan olarak? X var. Biz x küpü x çarpı x kare olarak yazabiliriz. Zaten burada iki x dediğimiz iki çarpı x'tir. Bakıyoruz her iki terimde de ortak x var. Demek ki biz bunu ne parantezine alabiliriz çocuklar? X parantezine alabiliriz. X parantezine alırsak birinci terimde x kare, ikinci terimde de ne kalır çocuklarım? iki. X parantezine ne yapmış olduk çocuklarım? Almış olduk. Başka bir tane alalım. dört a kare eksi sekiz a b diyelim. Şimdi burada ne var çocuklar? Bakıyoruz. Birinci terimde hem dört var hem de ne var? A var. İkinci terimde de sekiz dediğimiz dört ile kaçın çarpımı? ikinin çarpımı. E biz burada a kareyi şu şekilde de yazabiliriz değil mi? A çarpı a diye. O halde diyoruz ki öğretmenim hem dört hem de neler ortak? A'lar ortak. Biz bunu dört a parantezine ne yapabiliriz? Alabiliriz. Birinci terimde ne kalıyor sadece? A kalıyor. İkinci terimde iki ve ne kalıyor çocuklarım? B kalıyor. Ne yaptık biz burada? Ortak çarpan parantezine alarak çarpanları ayırma yaptık. Peki öğretmenim, başka neden yola çıkarak çarpanları ayırmalar yapabiliriz? Bize şu şekilde verebilir. Der ki x kare artı iki x artı bir. Baktığımız zaman burada üç terimli bir ifade var. Doğru mu çocuklarım?
Peki üç terimli ifadede biz sadece şurayı çarpanlarına ayırabiliriz. Ama ben bunun bütününü ayırmak istiyorum. Ben bunun bütününü çarpanlara ayırırken neden yola çıkıyorum çocuklar? İki terimin toplamının karesinden yola çıkıyorum. Ne yapacağız bu durumda? Diyeceğiz ki x kare dediğimiz x ile neyin çarpımı? X'in çarpımı. Peki bir, tabii ki bir ile birin çarpımı. Burada dikkat edeceğimiz nokta şurası. Şimdi önüne artı mı koyacağız, eksi mi koyacağız? İkisinin çarpımı, işaretlerin çarpımı burayı verirken toplamlarının nereyi vermesi lazım? Şurayı, pozitif ifadeyi. O halde biz buraya ne diyeceğiz? Artı diyeceğiz. Biz verilen cebirsel ifadeyi x artı bir çarpı x artı bir diye ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Zaten bu nedir çocuklar? X artı birin parantez karesidir. Bakın başka bir tane alayım. X kare eksi dört x artı dört. Yine ne diyoruz? X ile x'in çarpımı. Şimdi dört kaçla kaçın? dört ile birin çarpımıdır. Ancak biz neyi alacağız? iki ile ikinin çarpımını alacağız. Çünkü toplamlarının nesi vermesi lazım? Şuradaki eksi dördü. Eksi dördü verebilmesi için de önündeki işaretlerin ne olması lazım çocuklarım? Eksi olması lazım. Bakın çarpımları pozitif. Toplamları yine nedir? Katsayıyı veriyor. Eksi dört. O halde biz buna ne diyeceğiz? X eksi iki çarpı x eksi iki. Yani bu nedir? X eksi ikinin parantez karesidir. Anlaştık mı çocuklarım? Peki başka bir tane daha yapalım. Bize desin ki iki x kare eksi on altı x e, artı otuz iki olsun. Şimdi buraya dikkat. Ne yapacağız? Öğretmenim iki x'e x yazabiliriz. Evet yazabiliriz. Ama öncesinde kolaylık olsun diye şöyle yapalım. Her terimde ortak ne var çocuklar? iki var. Biz ne yapacağız bunu? iki parantezini alacağız. iki parantezini alırsak burada x kare kalır. on altının içinde iki sekiz kere sekiz x kalır. otuz ikinin içinde iki on altı kere. Burası ne oldu? on altı. E, üç terimli cebirsel ifadeyi biz şu şekilde ne yapabiliyorduk? Çarpanlarını ayırabiliyorduk. on altı dört ile dördün çarpımı. Buraya bakıyoruz. İşaretleri ne olacak? Eksi. O halde biz diyeceğiz ki iki çarpı x eksi dört çarpı x eksi dört ya da iki çarpı x eksi dördün nesidir diyeceğiz bu? Karesidir diyeceğiz. Anlaştık mı çocuklarım? Peki bunlarla alakalı nasıl sorular geliyor? Bir iki tane çözelim. Bakın versin bize, desin ki dört x kare eksi ax artı dokuz. Bu bir nedir? Cebirsel ifade.
A nedir diyor. Şimdi burada neyi bulmamız lazım? A'yı bulmamız lazım. Peki A'yı biz bulabilir miyiz? Evet, A'yı çok rahat bulabiliriz. Nasıl bulacağız çocuklar? dört x kare dediğimiz iki x ile neyin çarpımı? iki x'in çarpımı. Peki dokuz kaçla kaçın çarpımı? üç ile üçün çarpımı. Peki nereye dikkat edeceğiz çocuklar? Bakın burası eksi. O halde bunların önüne ne gelmesi lazım? Eksi gelmesi lazım. Biz direkt şuraya bakarak ne deriz? iki x eksi üç çarpı iki x eksi üçtür bu ifade. Yani iki x eksi üçün nesidir? Karesidir. Peki biz uzun yoldan şu an gidiyorum çocuklar. Biz iki terimin farkının karesini biliyorduk. Ne diyorduk? Birincinin karesi. iki x'in karesi nedir? dört x kare. Eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki x ile üçü çarparsak altı x. iki katı ne yapar? on iki x yapar. Peki eksi üçün karesi de nedir burası? Artı dokuz. Baktığımız zaman eksi ax neye eşit oldu? Eksi on iki x'e. Bizden neyi istiyor? A'yı istiyor. A'nın değeri nedir çocuklarım? A'nın değeri on ikidir. Peki öğretmenim bunu başka şekilde yapamaz mıyız? Evet, bunu başka şekilde yaparız. Şöyle yaparız çocuklar. Şu ifadeyi yazdık mı? Bu ifadeyi bulduktan sonra çapraz çarpma yapıyoruz. iki x ile eksi üçü çarpıyorum. Eksi altı x. iki x ile eksi üçü yine çarpıyorum. Bu da eksi altı x. Bunların toplamı ne yapar? Eksi on iki x. Bakın burada. Yani biz a'yı yine ne olarak bulabiliriz? on iki olarak bulabiliriz. Ama böyle yapıp kafamız karışabilir. Biz yine ne yapalım? Sağlam adımlarla gidelim. Tamamen sindirene kadar bu şekilde yapalım. Anlaştık mı çocuklar? Peki öğretmenim, bu e, çarpanlara ayırmayla alakalı bize bir soru daha çözün. Bakalım ne çözelim, nasıl çözelim? Şuraya bir bakalım. İçinde şöyle bir sorumuz var. yirmi ikinin karesi eksi on sekizin karesi bölü. Bakın yirmi ikinin karesi eksi iki çarpı yirmi iki çarpı on sekiz artı on sekizin karesini vermiş. Şimdi baktığımız zaman biz dünkü dersimizde neyi görmüştük? iki kare farkını görmüştük. Şuraya bakınca yirmi ikinin karesi eksi on sekizin karesi diyor. Biz bunu şu şekilde yazabiliriz değil mi çocuklar? Birinci eksi ikinci çarpı birinci artı ikinci bölü. Şuraya dikkat. Bakın birincinin karesi burada. Eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Çocuklarım bu neyin açık haliydi?
Söyleyin bana bakalım. İki terimin farkının karesinin açık haliydi. Bunu az önce öğrettiğim şekilde de yapabiliriz. Bakın yirmi iki ile yirmi iki, on sekiz ile on sekiz. Buraya ne gelmeli önlerine? Eksi. Demek ki bu yirmi iki eksi on sekizin nesine eşit? Karesine eşit. Bakın burada birbirini götürenler var. Kare ile üstteki ifade birbirini götürdü. Yukarıda ne kaldı? yirmi iki artı on sekiz. Aşağıda ne kaldı? yirmi iki eksi on sekiz. Yerine yazıyoruz. Nedir burası çocuklar? kırk bölü dörtten sonucumuz kaç çıkar yavrularım? Sonucumuz on çıkar. Peki başka bir tane daha yapalım. Örnek olsun bizim için değil mi çocuklar? Ne çözelim? Şöyle bir soru versin bize. Desin ki en sade halini bulun. X kare artı altı x artı dokuz bölü x artı üçün karesi. Ne yapmamızı istiyor bunları? Sadeleştirmemizi istiyor. Çarpanlarını ayırıp en sade halini bulmamızı istiyor. E şöyle yapalım çocuklar. Şu üsttekini çarpanlarına ayırabiliriz. X kare, x ile x'in çarpımı. dokuz, üç ile üçün çarpımı. Bakın önüne ne gelecek? Artı gelecek. Yani yukarısını biz ne bulduk? X artı üçün karesi. E aşağıda da ne var çocuklar yine? X artı üçün karesi var. İki ifade birbirinin nesi? Aynısı. Sadeleştirirsek sonucu kaç buluruz çocuklarım? Sonucu bir buluruz. Bu şekilde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Tamam mıdır? Anlaştık mı çocuklarım? Ne yapalım? Ne yapalım? E, dersi dinledikten sonra güzelce istiyorsanız notunuzu alın. Ben size bunlarla alakalı çalışma soruları atacağım. Onları çözersiniz. Bana özelden çözümlerinizi yollarsınız. Akşama doğru da ben size cevaplarını grubumuza atacağım. Tamam mı çocuklarım? Hepinize kolay gelsin. İyi dersler diliyorum.